Evet. Değerli basın mensuplarım, hepinizin malumu 2023-2024 eğitim öğretim yılının açılmasına çok kısa bir süre kaldı. Biz de bakanlık olarak bu kısa süre içerisinde hummalı bir çalışma içerisindeyiz. Bakanlık Merkez Teşkilatı'ndaki ben dahil bakan yardımcısı arkadaşlarımız şu anda il il problemlerle ilgili tedbirler, alınması gereken tedbirlerle ilgili bir çaba içerisindeyiz. Ee, biz de bugün bu kapsamda Eskişehir ve Vali Bey'in ve milletvekilimizin misafir olduk. Ee, Eskişehir'deki eğitim değerlendirme toplantımızı yaptık. Problemlerimizle ilgili e, neler yapabileceğimizi analiz ettik. Ben sadece birkaç rakam verip sonra ee, bir analiz yapmak istiyorum. Bunlar unutuluyor, unutulduğu için söylemek istiyorum. 2002-2003 e, eğitim-öğretim yılında Eskişehir'deki toplam derslik sayısı 4.130. Şimdi ise inşaatı devam eden yatırım programında olanlar hariç Toplam derslik sayımız 8.292. Yani bu 20 yılda derslik sayısı iki kat artmış durumda. Bence bu çok önemli bir gösterge. Aynı rakam öğretmen sayısı içinde geçerli. 2002-2003 eğitim ve öğretim yılında 6.468 öğretmenimiz var. Şimdi ise 13.135 öğretmenimiz var. Bu önemli. Eee ortalama bir Batı ülkesinde eğitim öğretimle ilgili istatistiklerde göstergelerde bu türden büyük değişiklikler devrim olarak nitelendirilir. Biz çok fazla içinde yaşadığımız için bunun farkında değiliz belki göremiyoruz. O yüzden bunu hatırlatmak gereği hissettim. Ders başına öğrenci sayısı itibariyle baktığımızda da Eskişehir'de şu an itibariyle ilk öğretimde Evet orta öğretimde toplamda derslik başına düşen öğretim, öğrenci sayımız 22 civarında. Bu da e, oldukça güzel bir gösterge. Aynı şekilde öğretmen başına düşen öğrenci sayısı itibariyle baktığımızda da ilkokullarda 15, ortaokullarda 12, orta öğretim kurumlarında 11. Bu da çok e, iyi bir gösterge. O yüzden de burada emeği geçen Valilerimizi, İlmirli Eğitim Müdürlerimizi, siyasetçilerimize teşekkür ediyoruz. Kuşkusuz Nabi Hoca Bakanlığı döneminde burada ben kendisinin müsteşarıydım. Çok büyük katkıları var. Ona da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Hem kendi adıma hem de Eskişehir adına. bu Burada ciddi sorunlar çözülmüş durumda. Şu andan itibaren Eskişehir'de biz neler yapabileceğimize dair tedbirlerimizi aldık Bu anlamda esşehirdeki ana problemlerimizden bir tanesi Tepebaşı ve Odun yani Merkez ilçelerde ikili eğitim yapan okul sayısı onları biraz gündemimize aldık o konularla ilgili çalışacağız esşe ile ilgili de biz genel değerlendirmelerimizi yaptık İnşallah Önümüzdeki dönemde 11 Eylül itibariyle eğitim öğretim sürecini sağlıklı, sorunsuz bir şekilde başlatacağız. Ben yani tekrar bize destek olan başka mülki idare amirlerimiz olmak üzere, siyasetçilerimize destek olacak herkese teşekkür ediyorum şimdiden. Eğitim öğretim döneminin hayırlı e, ve başarılı bir şekilde sonuçlanmasını şimdiden temenni ediyorum. Hayırlı günler diliyorum sizlere de arkadaşlar. <laughs>